Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte EBA'da okulda kaçıncısınız ve sınıfta kaçıncısınız puan geldi biliyorsunuz ki. Onları size nereden bakacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah videomuza konumuz biliyorsunuz ki puanlarımıza bakmak, okulda kaçıncıyız. Zaten çıkmıştır şimdi altta görmüşsünüzdür. Neyse videomuza geçelim. Burada arkadaşlar şurada bir yeriniz çıkar, tıklarsınız. Bu böyle bir yer çıkar. Şurada 3 nokta var. Çıkarsınız. Puan ve sıralama diğer var. Oraya tıklarsınız. Ben görüyorsunuz arkadaşlar. Sınıfta birinciyim. Okulda 18.yim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Çok kısaydı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İnşallah kanalıma abone olmuşsunuzdur. Hepinizi seviyorum. Hep sağlıcakla kalın. Bay bay.